Durum ne Seyfi?
Öndeki araçta 5 kişi var abi. Diğer arabada 2 kişi var.
Hey, 9 kişiyiz yani.
Ya abi az dersen?
Yok yok, iyidir iyidir. Ayağımıza dolanmasınlar yeter. Başka?
Öndeki araç abi güzergahı 2 dakika önden geçecek. Yolda ıvır zıvır çevirme olursa bizi uyandıracak.
Hey, aç bakalım şunu.
Aletler bizde. Onlar boş.
Diğer grup ne yaptı?
Onlar birazdan başlar abi.
Hey. Hadi bakalım.
Dikkat! Mevzilere! Mevzilere! Ateş serbest! Ateş serbest! Batı tarafına! Kuzeybatı Çakaltepe Rönesi. Çakaltepe Rönesi. Baskın yedik. Tekrar ediyorum. Yoğun ateş altındayız. Sayı tespit edemedik. Yaralımız yok. Durum acil.
Poyraz kalk! Poyraz kalk! İntikal acele ula acele! Kalk! 5 dakikanız var ula! 5 dakika içinde tam teçhizat istiyorum hepinizi bahçeye! Şşş! Abartmayın ula siz! Yatın aşağı! Acele et ula acele et! Çabuk!
Müerrem. Müerrem. Sayın Onbaşı Müerrem Bey.
Buyur.
Saat kaç?
4.30.
Yapma ya. Allah Allah. Ya bunlar mesai diye bir şey bilmez mi gülüm ya? He? Ne kadar da güzel uyurduk değil mi?
Ha, söyleriz de bir dahakine öperek uyandırırlar seni.
Ben şimdi seni buradan öperek bir uyandırırım ton balığı. Şşş.
Hasan, Mahmut, ikiniz sabit nöbette kalın. Biz dönene kadar göz kırpmak yok ula.
Emredersiniz komutanım.
Muharrem.
Emret komutanım.
Kuzeybatı telsiz rölesine gidiyoruz.
Emredersin komutanım.
Osman, kulağını açık tut.
Komutanım.
Heh.
Ben niye gelmiyorum?
Konuştuk ya ula. Dağlar babanın malı mı? Bu sefer de ben gidiyorum. Asteğmenim.
Dikkatli olun başçavuşum. Allah yardımcınız olsun.
Poyraz! Gidiyoruz. Marş marş! Rugby!
176'dan 182'ye. 176'dan 182'ye.
182 dinlemede.
Noktada mısınız komutanım?
Doğrudur.
Nedir durum?
Çocuklar iyiler Allah'a şükür Osman. İyiler.
Neymiş komutanım, anlayabildiniz mi?
Ula 2 saate yakın ateş edilmiş ama bu adamlar nasıl iş yaptı ben anlayamadım.
Nasıl yani komutanım?
Hep karavana ula, hep karavana. Gecenin yarısı karavana atacak adam telsiz rölesini niye basar? Ama çocukları Allah korumuş.
Dönüyor musunuz komutanım?
Hemen dönemeyiz. Röle zarar görmüş. Çocuklar uğraşıyorlar. Sonra da etrafa bir göz atacağız.
Anlaşıldı. Kolay gelsin.
Sait, nasıl gidiyor la?
Ey komutanım ey.
Komutanım, telefon size.
Uzman jandarma Osman Kanat.
Devrem, işkillenmekte haklıymışsın.
Halis.
Yes. Bil bakalım bugün sizin bölgeden nasıl bir kuş uçuyor?
Dinliyorum toprağım.
Senin biricik aşkın.
Ne?
Küpeli Necla bugün Antep'e naklediliyor.
Nereden götürüyorlarmış?
Araç Derme Boğazı'ndan geçecek. Eli mecbur. Oradan da ana yola katılır. İlçeden geçirmezler biliyorsun.
Lanet olsun.
Haklıymışsın toprağım. Bu işte bir iş var.
Çıkmışlar mı peki?
Bir şey düşünüyorsan biraz geç kaldın. Benden söylemesi.
Hasan, Mahmut! Hazırlanın. Tam teçhizat. Hemen!
Emredersin komutanım.
Hayırdır Osman, hazırlık ne için?
Röle baskını yendi komutanım. Şimdi asıl balığı avlıyorlar.
Nasıl? Anlamadım ya.
Asteğmenim. Karakolu boşalttılar. Bilerek yaptılar bunu.
Tamam da niye yani?
Küpeli şu anda naklediliyor asteğmenim. Derma boğazından geçecek. Onu orada çökmek isteyenler röle baskınıyla bizi şaşırttı. Oraya en yakın birlik biziz. Asteğmenim, bir şey yapmamız lazım. Yoksa birazdan başımızın belası özgür kalacak.
Tamam, hadi.
Artık ecel olsa seni elimden alamaz Necla.
Rüzgar dur, tamam. Rüzgar, nöbet vaziyeti al. Teyakkuzda ol.
Emredersiniz komutanım.
Hadi beyler.
Dur, hemen dur. Mevzi alın, mevzi alın. Araçtan inin, araçtan inin.
Lanet kadın.